Alo.
Alo. Buyurun.
Ee, ben dün de aramıştım da Ünal Turan'ın arabası gelmiş galiba gale, sizin galeriye.
Evet. Evet evet.
Özel bir yapılmış.
Sarı arabası. Aynen evet.
Evet. O eğer elinizde varsa ben gelip almak istiyorum. Çünkü ben koleksiyoncuyum.
Ee, bir bakayım. Evet var elimizde şu an.
Tamam, Umut Bey, Umut Bey orada mı peki?
Evet. Burada evet. Burada.
Tamam, tamamdır. Ben o zaman birkaç dakika içinde geliyorum. Evim yakın.
Tamam tamam. İyi günler.
İyi, iyi günler. Şöyle park edeyim de gideceğimiz yöne doğru. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İşte daha demin aramıştım demiştim ya ev yakın zaten. Direkt şu iki sokak arkada.
Ünal Turan diye soran.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Evet.
Evet.
Yukarıda mı aracınız nerede?
Ee, üst katta ben hemen e, yetkili çağırayım. Umut Bey.
Tamam hangi hangi merdivenden çıkacağız?
Efendim?
Ya da tamam Umut Bey gelsin.
Şu. Öndeki. Umut Bey.
Efendim Ardacığım.
Ee, bakar mısınız acaba? Müşteri geldi.
Tabii ki geliyorum.
Tamam. Geliyor bir hemen.
Tamamdır sorun yok.
Vay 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 kimleri görüyorum. Hoş geldiniz Kaan Bey.
Vay. Ho- Hoş bulduk Umut Bey nasılsınız?
İyi çok şükür sizi sormalı.
Vallahi ben neyim ya. Dün gördüm internet sitenizde getirtmişsiniz aracı. Yemin ediyorum var ya sizden hızlısı mezarda.
Yani evet. Estağfurullah. Neyse direkt konuya mı geçelim? Nasıl yapalım?
Direkt konuya geçelim ya sabırsızlanıyorum biliyorsun bende koleksiyon şeyi var.
Tamam buyurun. Evet evet. Bunlardan birkaç tane daha yapmayı düşünüyoruz biz kendimiz. Çünkü yani hani en azından 2-3 tane daha
İnşallah inşallah.
değerli araçlar. Burada da son kalan Tofaş'ımız.
Aynen öyle. Bu şey normal paketi galiba.
Bu normal evet. Bu normal hali. Bunlardan işte biz sipariş verdik. Yakında 2-3 tane daha gelecek. Sadece Türkiye'de zaten 4 tane olacak. 4 ya da 5 artık onun sayısını belirleyeceğiz.
A- anladım.
Bu stok hali işte üste gelin şimdi canavarı göstereyim size.
Beğendim beğendim gerçekten. Ya bu işin ustasısınız ya. Yemin ediyorum.
Allah bu geri dönüşler bizi çok mutlu ediyor efendim. Şimdi şu canavarı böyle bir görün de cidden of nasıl da bakıyor bize bir avcı gibi avına.
Of. Bakışa bakar mısın bakışa?
Umut Efen, e, Umut Bey
Efendim evladım.
e, bir tane kadın rahatsızlık çıkarıyor da bakabilir misiniz lütfen? İlgilenebilir misiniz?
Tamam bekle iki dakikaya geliyorum.
Tamam.
Kaan'cığım sen arabayla ilgilen ben bir ilgilenip geliyorum hemen.
Tamamdır. Şöyle bakalım içine. Of of. Of. Abi bu araba ise diğerleri ne? Şuna bak. Ben bunlara hastayım işte ya. Acaba kaç para isteyecek bunu? Ama kesin alacağım ben bunu ya. Kafaya koydum. Gelsin de. Şöyle bir içine de bineyim. Fena ya. Ulan nasıl araba yapmışlar ya. İçine bakar mısın ya?
Bağırmayın ya of. Kapa evladım şu telefonu. Engelle onu.
Tamam.
Umut Bey.
Verdim rahatsızlıktan dolayı kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bu arabayı evet a- anlıyorum Umut Bey.
Dır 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 konuşuyor telefonda. Allah Allah.
Sizi de anlıyorum. Bizim şirkette de çok oluyor öyle şey- durumlar. Ben bu arabayı direkt alıyorum.
Direkt. Ee, tabii.
Direkt alıyorum.
Tamam.
Parası neyse ben vereyim. Direkt alayım ben bu arabayı.
Tamam. Ee, tamam. Şey aracınızla mı geldiniz?
Aracımla geldim. İsterseniz siz bunu eve gönderin Umut Bey.
Ee, şöyle yapalım isterseniz. Ben sizle beraber eşlik edeyim. Getireyim aracı. Kendi aracınıza bineyim ben sizin.
Tamam.
Siz bunu binin.
Tamam. Tamamdır. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Benim şimdi işim var. Buradan şirkete geçeceğim için siz bence e- eve gönderin.
Ha, o zaman tamam ben artık şey tamam eve göndereyim. Aşağıda işlemleri yapın.
Tamamdır.
Ben bunu eve gönderirim.
Tamamdır. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün yanımda Arda ile Umut var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün beyler Ankara'm Tofaş Gaming'deyiz. Her zamanki gibi buradayız. Bravo Umut. Ee, beyler bugün başlıkta da gördüğünüz gibi, videonun başında da gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız Tofaş e, Ünal Turan Una, e, Turan arabasını tanıtıyoruz.
Eyvallah. 16 lira.
Gördüğünüz gibi fena araç. Ben vallahi bugün e, Ankara'm Tofaş Gaming'den bir duyuru aldım. Araba eklendi dediler. Ben de dedim ki beyler bugünkü videomuz belli. Bu arabayı kesinlikle bizim göstermemiz lazım.
Kaan şey açtın mı egzoz?
Açtım.
Tamam.
Aa dur lan açmadım galiba. Açtım bir dakika.
Açmadın açmadın.
Yok açmamışım abi. Şu an açıldı mı? Ha açıldı okey. Şu an açıldı gel. Beyler araba bu. Şöyle biraz turlayalım. Basalım. Araba 265 basıyor. Ee, onun dışında içinin dışında göstereceğim abi. Dışını zaten görüyorsunuz.
Oğlum araç çok güzel yalnız ya. Çok güzel yapmışlar.
Evet.
Evet. Patlama şeyine bakar mısın?
Ellerinize sağlık valla.
Hele şu egzoz patlama beni benden alıyor zaten.
Beyler Ankaram Tofaş Gaming'deyiz. Dediğim gibi bizim kendi Discord'umuza da gelmek istiyorsanız e, Atmaca, Last Atmaca Discord'una da sizleri bekliyoruz. Açıklama kısmında Last, Last Atmaca'nın Discord'u var. Şimdi şöyle gazlayalım abi hop.
Kaan bu aracı diğer Tofaşlarla yarıştıralım mı?
Olabilir neden olmasın abi.
Havalimanında.
Neden olmasın?
Gel abi havalimanına.
LS.
Geliyorum. Beyler dediğim gibi bir dakika. Geldim. Beyler şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Ee, bence bunu başka videoda da yapabilirdik abi.
Öyle mi yapalım? Nasıl yapalım?
Bence öyle yapalım ya. Şu an normal hızına bakalım.
Tamam.
Beyler şöyle söyleyeyim. Ee, videonun başındaki roleplay'leri seviyorsanız like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki biz de ona göre yapalım. Umut gel, Umut
Umut.
Ha.
gel abi çıkalım normal bir hızına bakalım.
Eg Egzoza bakın abi.
264.
Evet.
Ben de geliyorum. Bu kaç basıyor? 265 aynen aynı. Bütün tofaşlar aynı gidiyor.
Fena ama ya abi araca baksana.
İçini göstersene.
Tamam bunun egzoza bak.
Beyler içini göstereyim. A- e, Umut sen de bagajı kap şey kaputu aç bagajı aç abi.
Tamam.
Ha bir de en önemli şeyi söylüyorum. Ee, buradan Can'a da diyorum sana helal olsun. Bu abi bu işleri nasıl yapıyorsunuz lan böyle Ankara Tofaş Gaming falan. Helal olsun. Abi İbre'ye bakar mısın?
Tek onda var bu arada İbre. Tek o arabada var.
Şu ana kadar bu soruda tek ibre çalışan araba bu.
Aynen.
Değil mi oğlum?
Belki diğer araçları da yakında getirirler.
Abi ibreye baksana nasıl çalışıyor bak. Tak. O tak.
Fena çalışıyor abi. Ve İbre'nin gerçekçiliği ne biliyor musun? Sağ tarafta 264 basıyor ya.
Titriyor.
İbre de 264'te takılıyor yani. Daha gitmiyor. Çok gerçekçi olmuş ya. Tebrik ediyorum. Cidden fena bir araba olmuş. Dediğim gibi beyler Ünal Turan'ın da roleplay'ini yaptık. Galeriden satın aldık. Araba fena.
Aynen.
Şunu diyen varsa abi Ünal Turan'la roleplay yani roleplay çektik abi Ünal Turan'ın arabasıyla drift at diyen varsa yorumlarda belirsin. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda siz belirtin biz de ona göre hareket edelim.
İstediğiniz içerikleri yazın ki biz de ona göre yapalım.
Yani mesela bu arabayla drift nasıl olur abi? Bence 10 numara 5 yıldız olur.
Evet abi arabanın bu çukur arabasının altına Can Zengin yazıyor.
Vay be adam isim soy isim yazmış.
Adam arabanın altına ismini soy ismini yazmış. Gel göstereyim. Kaldırdım gel.
Oley. Neyse beyler bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umut'la Arda'ya teşekkür ediyorum. Ee, dediğim, dediğim gibi drift bu arabayla drift gelsin mi size bağlı.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arabayla roleplay çektik video başına gördüğünüz daha da çok roleplay isteyen varsa yorumlarda belirsin. Onun dışında abi e, Discord'a nasıl geleceğiz diyenler oluyor. Abi Last Atmaca Discord açıklama kısmında var. Tıklayın. 400 kişilik bir ailemiz var Discord'da. Tabi YouTube'da 4000. E, Discord'da 400 kişilik bir ailemiz var. Sen de onlardan parçası olmak istiyorsan gel Discord'da sohbet muhabbet ediyoruz. Değil mi Umut?
Aynen öyle. Bir sürü etkinliklerimiz oluyor ama etkinlikler kendi serverımızda oluyor. Ve etkinlikler ödüllü etkinlikler oluyor. Yakın zamanda bayağı sağlam bir şeydeyiz şu anda. Ya cidden.
Evet. Yakın zamanda abi Türkiye YouTube'da yapılmayan tek şeyi biz yapacağız. MTA'da parantez için MTA'da.
Ya MTA'da zaten ilkleri biz yapıyoruz hep de. Bu ayrı olacak ya.
Evet neyse beyler.
Umarım beğenirsiniz.
Aynen neyse hadi görüşmek üzere. Ne yapıyoruz?
Bay bay.
Videoyu beğeniyoruz. Hadi bay bay.